Mimarı bu şehirde bu işi şey yapan Ahmet. Fuarımız bugüne kadar olduğu gibi yedincisini düzenlemiş olduğumuz fuarımızın ikisi uluslararası fuar niteliğinde. 200 tane standın kurulduğu, aktif olarak üreticimizin ve peyzaj mimarisinin öne çıktığı bir fuar. Bu fuarın burada yapılması ve bu bölgenin özellikle iklim ve doğal yapısı itibarıyla ülkemizdeki bitki çeşitliliğinin de büyük bir göstergesi. Mekan olarak da baktığımızda biz bir tarafta Sapanca Gölümüz mavisiyle, diğer tarafta Sapanca ormanlarımız yeşilin her tonunu bünyesinde barındıran güzellikleriyle hem katılımcıların hem üreticilerin bir çekim merkezi oldu. Bugün biz fuarımızda hem bu güzellikleri sergiliyoruz hem de ülkemizdeki bu güzelliklerin daha da çeşitlendirilmesini, aşağı yukarı İzmir, Bursa, Yalova ve Sakarya'da en büyük üretimin gerçekleştirdiği bu illerimizde Sakarya'nın da ihracatta büyük bir pay olduğunu biliyoruz. Artık hem içerideki üretimimiz ülke genelinde ürettiklerimizin kullanımıyla beraber yıllık 150 milyon dolarlık bir ihracatımız da var. Hepimizin malumu küresel ısınmayla beraber iklim değişikliklerini yaşadığımız son dönemlerde buna da büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Emisyonu azaltmak ve yeşil şehirleri oluşturmak, yeşil dönüşümü sağlamak için bizim bu fuarların sayısını artırmak, büyütmek ve çeşitliliği artırarak insanlarımıza hem daha duyarlı olmalarını hem de bitkilerimizin ne kadar faydalı olduğunu göstermek adına önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim zenginliklerimizi tanımak ve tanıtmak adına hemşehrilerimizin tamamını, ülkemizdeki bütün yatırımcıların da buraya gelmesinin doğru olacağını düşünüyorum ve buraya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Her sene geliyoruz eşimle birlikte, geziyoruz, alışveriş yapıyoruz. Bu sene de zeytini görünce dayanamadık. Eşim hediye aldı.
Eşimle geldim. Çok güzel bir yer. Doğayı sevdiğimiz için böyle yeşillikler içerisinde buradan alıp bir şeyler götürüp ekmek çok güzel. İnsanın ruhu dinleniyor. Herkese tavsiye ederim. İklim değişikliği bu sene afaki. Yani sıcaklar çok fazla olduğu için su yok. Bundan ötürü daha dikkatli olmak lazım su kullanımında. Ne bileyim işte bahçe bakımları çok önemli. Ya bunlarla işte buradan da bilgi alıyoruz.
Türkiye'nin ve dünyanın en büyük saksısı olan 3800 litre saksıyı da üretiyoruz. Bunun dışında birçok peyzajcılara yönelik, üreticilere yönelik saksılar üretmekteyiz.
Biz Antalya'dan tropikal meyvelerle katılarak buraya bir şenlik getirdik. Dünyada görmüş olduğunuz bütün meyvelerin hem fidanlarını buraya getirdik hem de meyvelerinden sunumlar yaptırıyoruz. Yurt dışından çok büyük talep var arkadaşlar. Yoğun bir geçiyor şu anda programımız. Bu fuara cumartesi günü dahil olmak üzere sizleri de bekliyoruz.
Çocuklarımıza yeşil bilincini vermek, topraklı yanında topraksız tarımın da olduğunu onlara öğretmek, bunu bizzat da yaparak, yaşayarak bunlara göstermek amacıyla buraya katıldık.